Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Etrafta çakal çok. Çok sık rastladığım dava konularından biri de bu sebeple kilometresi düşürülmüş olan araçlar. Kilometresi düşürülmüş araç alan arkadaşların, araç alan insanların öncelikli hakları nelerdir? İkinci el aracı satan kişinin ayıptan sorumluluğu vardır. Yani aracın kilometresini değiştiren kişinin kim olduğu veya satanın bundan haberinin olup olmadığı önem arz etmez. Kilometresi düşürülmüş otomobilin satılması durumunda satıcının iki tür sorumluluğu söz konusu olmaktadır. Borçlar Kanunu ve tüketicinin korunması hakkında kanundan kaynaklı ayıptan hukuki sorumluluğu mevcuttur. Tabii bir taraftan da TCK'dan sorumluluğu mevcuttur, dolandırıcılık suçundan. Bu da TCK 158'de nitelikli dolandırıcılığa girmektedir. Keza cezası 3 ile 10 yıl arasındadır. Alıcının haklarına geçelim. İkinci el aracı geri vermeye hazır olduğunu bildirerek sözleşmeden dönebilirsiniz. Gizli ayıp oranında bedelden indirim talep edebilirsiniz. Aşırı bir masraf gerekmediği takdirde ücretsiz tamirat talep edebilirsiniz. Aracın ayıpsız misliyle değiştirilmesi haklarınız da mevcut. Bu biraz çok uygulanmıyor yalnız uygulamada. Son söylediğim. Kilometresi düşürülmüş aracı alan kişi aracı iade etmeye hazır olduğunu bildirerek ödediği bedeli geri talep edebiliyor. Bedeli almadan aracı iade etmek zorunda değil bu kişi. Uygulamada en çok başvurulan imkanlardan birisi de bedelde indirim yapılması. En mantıklı olan bu. Genelde çünkü ikinci el araç olduğu için en makul olan da bu seçenek olduğunu düşünüyorum. Satıcının kilometrenin düşürülmüş olduğunu bilmesine gerek olmadığının altını bir kez daha çiziyorum. Bu çok önemli çünkü. Zaman aşımı bu tür davalarda 2 yılla 10 yıl arasında değişiyor. Dava sürerken, bu dava devam ederken aracın kullanılmasında herhangi bir sakınca da bulunmuyor. Aracı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aracın kilometresi bu süreçte doğal olarak yükseliyor fakat bunun davanın neticesine olumlu veya olumsuz herhangi bir etkisi olmayacaktır. Dava sürerken aracın başkasına satılmasında da herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Aracı satın alacak kişiye tabii kilometresinin düşürülme olayından mutlaka bilgilendirilmenizi de tavsiye ediyorum. Hatta yazılı bir onayını da almanız gerekebilir. Aracın kilometresinin düşürülmüş olduğundan şüphelenenler bunun araştırılmasını nasıl yapacaklar peki? İlk olarak tramer kaydı sorgulanır. Muayene giriş kilometreleri verilir ve güncel kilometreler kıyaslanabilir. Aracın alındığı kişiden önceki servis kayıtları talep edilebilir. Fatura ve kayıt bilgileriyle direkt olarak servisten sorgulattırılabilir. Şase numarasından sigorta bilgisine ulaşılabilir.
Farklı tarihlerde girilmiş farklı kayıtlarla araştırılabilir. Aracın kaç kez el değiştirdiği ve değiştirirken hakkında yapılan ekspertiz incelemelerine bakılabilir. Yapılabilecek en önemli araştırma ise aracın bazı kısımlarında yapılan teknik incelemelerdir. Galerilerin ve ekspertizlerin sorumluluğu Türk Borçlar Kanunu ve Kanun hükmünde, Ticaret Kanunu'nda ve Tüketici Koruma Kanunu'nda ve ayrıca ikinci el araç satışlarına ilişkin ticaret hakkında kanun düzenlemesinde de yer almaktadır. Benzer şekilde de ekspertizler sundukları hizmetin ayıplı olması dolayısıyla sorumlu tutulmaktadırlar. İşte bu tür durumların beklenmedik sonuçlar doğurmaması önem arz etmektedir. Yani aracın kilometresi düşürülmüş, ben ne yapmalıyım diye soran kişiye verebileceğim cevap bu kapsamda hukuki yardım almasını tavsiye edebilirim. Bu sürecin hızlı ve etkili bir şekilde takip edilmesi çok önemlidir. Bu nedenle bizler buradayız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.